Temmuz ayı kira artış oranımız yüzde kırk üç nokta yirmi üç olarak açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu her ayın üçünde saat on gibi yapmış olduğu açıklamalardan edinmiş olduğumuz bilgiler doğrultusunda kira artış oranının konut ve iş yerlerinde yüzde kırk üç nokta yirmi üç olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Bu, e, hem konutlarda geçerli hem iş yerlerinde geçerli olmak üzere uygulanan bir rakam. Bir yıl içerisinde Temmuz ayı iki bin yirmi dört Temmuz ayından itibaren yüzde altmış beşlerden başlayan kira artış oranları bir yıl içerisinde yaklaşık yüzde yirmi ikilik bir düşüşle Temmuz iki bin yirmi beş ayında karşımıza yüzde kırk üç nokta yirmi üç olarak çıkmakta. Biz Demirland Gayrimenkul olarak geçtiğimiz yıl Temmuz ayında bizim tarafımızdan kiralanmış sekiz adet dairemizi kiracılarımızla ve mülk sahiplerimizle konuşarak, görüşerek kendilerine bilgilendirmeler bugünden itibaren vermeye başlayacağız. Bir tane kesinleşen, ayın birinde ödemesi yapılacak bir kira takibi yaptığımız Fatih Mahallesi'nde iki artı bir bir evimiz vardı. Ev sahibimiz de sağ olsun kendisi anlayış göstererek indirimli bir uygulamaya, e, geçtik. Kiramız sekiz bin lirayken biz normal yüzde kırk üç nokta yirmi üçlük zam uygulamasını yaptığımızda üç bin dört yüz elli sekiz liralık artışla yeni kira bedelinin normalde on bir bin dört yüz elli sekiz lira olması gerekiyor. Biz ev sahibi sağ olsun bunu on bin beş yüz liraya düzledik. Yani yaklaşık bir bin liralık indirim yapmış olduk. Burada ev sahiplerinin bu konuda biraz daha duyarlı olmasını tavsiye ediyoruz. Kesinlikle yüzde kırk üç nokta yirmi üçün üzerine ev sahipleri tenezzül etmesinler. Burada yine kiracılara tavsiyemiz, ev sahiplerine boyun eğmesinler. Haksız, adaletsiz, hukuksuz bir şekilde kira artışına tenezzül eden ev sahiplerine kesinlikle boyun eğmesinler. Bu rakamın üzerinde ödemesinler. Ola ki bu rakamın üzerinde ödeme yaparlarsa da bunları belgeleriyle birlikte hukuki yollardan icra takibi açarak ev sahiplerinden fazla ödemiş oldukları haksız paraları geri iade alabilirler. Şu anda kiralık evlerimizde açıkçası tam hareketli dönemlerin başladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Gerek adalet çalışanları, Adalet Bakanlığı'na bağlı personellerin tayinleri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı personellerin, yine Savunma Bakanlığı'na bağlı askerlerin ve polislerin tayin dönemlerinden dolayı şu anda açıkçası biraz hareketli bir dönem yaşıyoruz. Geçtiğimiz ay Haziran ayı çok hareketli geçti kira yönünden. Şu anda arz-talep dengesinin sağlandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Kiracılar tarafından inanılmaz bir şekilde talep var.
Hele hele Temmuz'un sonunda öğrencilerin de sınavların açıklanması, e, sınav sonuçlarının belli olmasından sonra Dumlupınar Üniversitesi'ni kazanacak öğrencilerin de Kütahya'ya gelişiyle birlikte Temmuz'un sonundan itibaren de bu hareketliliğin daha fazla artmasını bekliyoruz.